Çünkü kedilerin sadakatini en güzel şekilde gösterir. Sessizce orada yatarlar ama aslında gözleri kapıdadır. Kulakları en ufak ayak sesine açıktır. Siz eve döndüğünüzde koşarak kapıya gelmeleri işte bu bekleyişin sonucudur. Şimdi bir düşünelim. Biz insanlar evlerimizde kapının önünde ne kadar zaman geçiriyoruz? Çok az. Ama kediler için orası adeta evin kalbidir. Gelen kokuları oradan alırlar, dışarıdaki dünyayı oradan takip ederler. İçerideki düzeni de yine oradan gözlerler. Hatta bazen kapının önünde yatmalarının nedeni tamamen kendi bölgelerini işaretleme isteğidir. Burası benim yerim dercesine oraya uzanır, kendi kokusunu bırakır. Çünkü kedi için ev sadece dört duvar değildir. Onun bölgesidir, güvenli alanıdır. Kapının önü de bu alanın sınır taşı gibidir. Bir başka ilginç nokta da şu. Kediler kapı önünde yatarak aslında sosyal bir mesaj da verirler. Mesela siz eve geldiğinizde kediniz kapının önünde uzanıyorsa bu hoş geldin seni bekliyordum mesajıdır. Ya da siz evin içinde dolaşırken kapının önüne kurulmuşsa bu beni fark et buradayım demektir. Kediler konuşamaz belki ama beden dilleriyle bulundukları yerle çok şey anlatırlar. Kapının önü bu açıdan onların iletişim kurma noktasıdır diyebiliriz. Bir de işin tamamen eğlenceli kısmı var. Bazen kedilerimiz kapının önünde yatarken oyun peşindedir. Siz kapıyı açtığınızda hop diye patisini uzatır, ayağınızı yakalamaya çalışır. Aslında size minik bir oyun teklifidir bu. Bazen de sadece sıkıldığı için orada bekler.